Hepinize merhabalar arkadaşlar. Gene ben geldim. Karate Çocuğa tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Herkese merhabalar. Ee, şimdi şoktayız arkadaşlar. Ee, çikolata tanıtımlarını tanıtıp alacağız. Hadi başlayalım hemen. Şimdi ne alacağız? Bir tane bundan alıyoruz. Bakayım. Liron ne? Al, alalım. Ee, başka ne alabiliriz? Bir tane gong. Mısır ve pirinç patlağı. Tamam. Başka ne alabiliriz? Bir tane popkek muzlu. Geçelim. Tamam. Şimdi çikolatalara başlıyoruz. Çikolatalar. Bir tane Dido beyaz. Dido beyaz. Bir tane dört çikolata. Bir tane bakayım. Şöyle bakayım arkadaşlar. Uyan. Üç tane çikolata aldık. Şimdi üç tane çikolata aldığımız için geri gidiyoruz. Dondurma alamayız arkadaşlar. Çünkü neden? Vallahi soğuk biraz olsaydı vallahi alacaktım. Benim de canım dondurma istiyor. Yani ben de artık Allah yaz çıkarsın inşallah. Şuna bak, şuralara bakalım arkadaşlar neler var. Şurada bakalım. Hmm, burada bir sürü şeyler var arkadaşlar ama geçsek mi ne yapsak? Geçelim arkadaşlar ya. Şimdi arkadaşlar ee, bir tane ne alabiliriz? Hadi bakalım buradan. Buradan alınacak bir şey yok ki arkadaşlar. Yok efendim tuzlu fıstıklar. Yok efendim ya ben tam arada fıstık fıstık sevmiyorum. Böyle tatlı şeyler seviyorum da. Ya bir de süt alsam mı ne yapsam? Bir dakika. Neyse hadi arkadaşlar. Bugün de siz, sizin için süt alacağım. Yok ya. Ben çilekli milekli alamam da. İyi hadi neyse bakalım. Kido çilekli.
Ne şunu alsana. Cips alamayız arkadaşlar. Yani hafta sonu bakarız gene tekrar, tamam mı? Şuralarda bakıp son ol- olacak. Vah vah. Ay yaz ya. Keşke yaz olsaydı arkadaşlar. Vallahi bir dondurma alırdım. Vallahi benim canım çok böyle dondurma çekiyor. Dondurma çektikten sonra bir sürü yok. Ben canım bir tanecik karate çocuğum. Canım dondurma çekiyor. Yok. Şeytan diyor ki al bir tane diyor. Yan gide yaz var. Yaz yok ya. Almıyorum. Ama söz veriyorum arkadaşlar. Yazın olsun. Dondurmalarımızı tanıtacağım. Bugünkü videomuz yeter arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Abone olursanız çok sevinirim. seksen dokuz abone istiyorum. Bir de doksan olsun daha iyi. Sizlere çok Allah'a emanet olun. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.